Hepinize selamlar. Rimworld'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, en son güzel yerlerde kaldık. Güzel, sevimli, mutlu bir rimworld sabahında <laughs> demek isterdim ama kesin yine birazdan bir şeyler falan gelir başımıza. Ee, bu arada uyuşturucuları nasıl yok edeceğimi biriniz söylemiş sağ olsun. Ee, kamp ateşine atıp yaktırabiliyormuşuz bunları. Ee, şimdi bugün bunları toplatacağız. Buraları bir şeyler yapacağız galiba. Bilmiyorum. Bir de buralarda bir şeyler daha yaparız herhalde. Onu da bilmiyorum. Yemek yok. Şu an öncelikle sıkıntı yemek. Yemek işini çözmemiz gerekiyor. Bunlar bayağı büyümüşler. Bayağı bir şey olmuş bunlara. Bu ekip bitsinler. Onlar iyi. Şunları da kaldırın usta. Şimdi buraların hemen inşa edilmesi gerekiyor ki buralara makinalı tüfekleri koyalım. Ee, metalimiz neredeyse hiç yok. Şuradan emirler. Kazıver usta buraları. Aynen şöyle kazdıra verelim oraları. Şimdicik. Aa, bu, ha, bu burası da var değil mi? Dur bakayım. Şuraları da kazdıralım şöylece. Şuraları bir kazıp bir toplasınlar, bir mıncıklasınlar oraları bakayım. Şunları da şöyle kaldırayım. Sen değil tabii ki de. Sen değil. Sizleri. Heh. Şöyle sen de oradan mıncıklat. Ee, köpekçiğimiz alır götürür artık onları derken senin yemek ihtiyacın var bayağı bir şekilde. Ee, hı. Şöyle şuraya kadar olan şeyleri yiyebilsin abi hayvan. Yani e, hayvan da ölmesin değil mi? Bir zahmet sıkıntı yaşasın istemem. Burada dört tane patates kalmış. Onları ellememişler. Bur- buralarda bayağı bayağı bir şeyler. Aha! Aha! Sincap! Sincap! Avlayın hemen onu. Avlayın sincapı. Avlayın onu. Et istiyorum. Et. Bakalım başka var mı? Hii, İşte bu, işte bu, işte bu. Evet, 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 evet. Başka, başka hayvan var mı? Başka gelmişler mi hiç doğaya buraya? Vallahi burada da kurt var ha. Hem de yaralı. Aha! Bir gün içinde gidecektir diyor. Hadi bak. Komaro. Komaro avuçla onu. İndi. Dur bakalım bunlar. Şimdilik dursunlar. Onları azıcık daha üreyince mi keserim acaba? Bilmiyorum. Dur bakalım şu yukarıdaki şeyleri alsak yeter gibi şimdilik. Eriden nereye gidiyor? Squirrel avlamaya. Tamam süper.
Aymi sen nereye gidiyorsun? Mega slot avlıyor el bombasıyla. Yavrum dur. <laughs> Dur yavrum çocuğum bir saniye dur. Öyle öyle gidilmez öyle dur. Sen sen git şunu bir donan hele. El bombasıyla ama gidilmez şimdi dur. Hatta gel dur Aymi. Sana ben hatta şunu vereyim iyi. Ne yiyorsun sen orada? Bu ne usta? Altın. Lan. Altın var. Altın bulduk. Altın bulduk. Aa. Klima. Heykeli incele. Heykeli inceleme. Altını al oradan. Erden ne yaptın? Avlamış getiriyor. Süper. Komaro sen orayı hallediyorsun. Müthiş. Müthiş. Tamam sen onu götüre dur. Ee, şurada diğer zımbırtı. Evet ufak ufak mekan tekrar kendisine geliyor gibi dostlar. Ee, sevgili Aymi. Sevgili Aymi şimdi senin asla avcılığın o kadar da iyi değil. Ben en iyisi senden avcılığı alayım. Değil mi? Evet. Ama avcılık yok. Nerede abi avcılık? Aymi yavrum. Çiftçi. Avcı. Heh, onu al. Hop. Patates ekiyor. Tamam gidek bakalım. Tamam sen oraları... Aslında oraları yapma ya. Dur. İlk önce, ilk önce şu güç yolu üzerinde falan çalış. Aymi sen de şuraların üstünde çalış önce. Yunus da yay salla. Komaro vallahi aldı getiriyor. Hadi bakalım. Erden sen ne yapıyorsun? Mega slot avlamaya gidiyor. O belki biraz sıkıntı yaratabilir. Belki. Emin değilim. Aha bir tane de tavşan var. Vallahi Allah'ım yaşasın. Oh be, etsiz dönemlerimiz son buluyor dostlar. Vallahi mutfağı kazacağım, büyüteceğim iyice. İyice tamam mı? Her yere doldursunlar. Hiç, hiç umurumda değil. Hiç. Buna mı verseydik acaba o iyi tüfeği ya? Ya. Aynen orayı hallediyor. Aymi güç kablosu taşıyor. Çok güzel. Hmm. Aa avlamış. Vay anasını. Oğlum Eridane adam. Adam biliyor avcılığı be. Vallahi biliyor ha. Süper. Tamam süper. Bizim sen ne alemde? Aa, bir şeyler yemiş. Aferin lan. Güzel. Güzel. Onu kes. Ha. Şuradan da yemek yapıver yavrum. Hmm.
Çok güzel. Ha, kılma için ayrılmış. Pekala. Şimdi artık iyi yemek pişiri daha yukarıya koyabiliriz bence. Hatta şuradan aynen üç tane olsa yeter. Zihinsel kırılma, ateş başlatma şeysi. Marina. Niye öyle bir şey yaptın? Ruh halini iyi ya kızım. Ne yapıyorsun kız? Kız. Komaro. Söndür şurayı. Manyak manyak iş yapmayın. Zambak ekiyor. Tamam. Oralara ekmek yerine şuralarda çalışmaya ne dersin acaba? Komaro. Yavrum. Ha, ayımı söndürüyor. Tamam. Evladım çocuğum yakma sağ solu. Yakma sağ solu lütfen rica ediyorum. Bunu no inşaat üç. Tamam iyi artık o kadar da rezalet değil galiba. Bakalım. Aynen aşina yani iyi kötü aşina durumlara. Ya bak ya. Oğlum. Sorunlu musun kızım? Kargo kapsülü. Hadi yemek. Bu ne lan? Çenfoil mı? Ha. Bu ne ola ki? Eridani Simple Meal diyor. Şunları getir bakayım. Yavrum çiğ çiğ yemeyin dedim size şunları ya. Ya inanmıyorum size. Çocuk götürün şunları içeri. Aa. Eridani şurayı söndür. Şuraları da çalıştır. Ya bak çocuk spa. Komar için ayrılmış. Peki bakayım. Sen Power Conduit binaya bir şey taşıyorsun. Dur. Dur bir şeyi taşıma da sen gel. Sen gel şunu taşı bakayım. O çenfoya neymiş öyle? Vallahi yaktı her yeri. Ya Marina yavrum ne olur hadi kendine gel çocuğum be. Ne oldu? Kendisine geldi mi? Heh, artık şey değil. Tamam süper. Süper. Şurada güzel yemek pişir bakayım. Köpek kafaları yedi. Köpeğe ne oldu? Köpek çıldırıyor şu an. Vallahi köpek manyadı. Heh, tamam dört tane yesin onu. Ha? Oh be. Oh be. Şu iyi yemek yesinler ya. Sonunda. Dur Erden ne yapıyorsun yavrum? Construction failed. Sen şu kalanları da getirsene. Şunları. Ay sen ne yapıyorsun? Yürüyüş yapıyor. Gelme oradan bir şeyler yapıyor. Ee, Şimdi sen şuralara onları getir. Sen buraya bunları getir. Marina birine yemeğini götürüyormuş. O ne alemde ki? Ha, yemeği az. Pekala. Tamam. Şuraları da bir temizlesene kız be. Hı, tamam. Şimdi gel. Gel bakayım buraya sen. Şunu, şunu bir hallet bakayım. Ya dışarıda hiç makinalı tüfeğimiz yok. Şu an ciddi anlamda sıkıntı bu bize. Şurayı da yap. Hı. Şunu da yap. Karga kapsül bir tane daha. Oğlum neler oluyor? Kıyma. Şunları al gel bakayım. Dur. Marina. Marina. Ee, şunlara üzerinde bir çalışsana çocuğum. Tabii ta buralardan getiriyorsunuz değil mi? Aferin. Aferin. Kesinlikle, kesinlikle onları alıp içeri taşımayın. Sonra kolaylık olur. Aman aman. Marina ne yapıyorsun? Dinlenmeye gidiyorsun. Dinlenmeye gitmeden önce şunları taşımaya ne dersin güzel yavrum? He? Allah'ım Trey, Allah'ım bir sürü güzel şey oluyor. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum ya Rabbim. Bir sürü güzel şey oluyor. Bu ne? Şeyim varmış. Herkese tek seferlik mod yükseltmesi verirmiş. Tamam, dursun şimdilik. Çok bir sıkıntı mıkıntı oldu mu artık onu yaparız. İlaç milaç az diyor da hiç sıkıntı değil ya. Hiç sıkıntı yok ya. Vallahi. Oğlum çok mutluyum. Şu an hiç sıkıntı yok yani. Yalnız ağaç kesmemiz lazım bizim bir an önce. Yoksa ayvaları yiyeceğiz. O ne lan? Hiçbir büyük ağaç yok. Ciddi misin? Buralarda, buralarda da yok. O pekala, bu, bu azıcık sıkıntı olabilir. Bitkiler belirlenmelidir. Bitkileri zaten ben belirledim de yani. Neyse. Şurası ne diyor? Eksi altı. Oralar çok sakata bağladı var ya, oraları bir, bir oraları bir elden geçirelim biz yakında. Tamam, gündüz vakti de oluyor abi. O şimdilik şey yapar. Ayarlar. Traderlar. Gelin bakalım. Mesela herkes uyuyor. Azıcık bekleteceğim ben size. Ben şu oyunu bir kaydedeyim usta. Çok güzel gidiyor her şey. Husky. Vay.
Eğitimi ne alemde acaba? Onu göremiyoruz. İki askileri var. Hmm, bak şey taşımalı şey zımbırtı getirmişler. Ay mı? Git konuş bakayım kız şunlarla. Gerçi senin sosyallik sıfır ya. Dur bakayım. Bu bile daha iyi. Dur dur. Dur sen gitme aman. Şu gitsin. Gidip konuşalım bakalım ne diyorlar. Ay mı sen de git şunları yap kız. Şimdi bizde dört yüz elli para var. Alpakaları falan, husky'leri varmış erkek dört yaşında. Ama dört yüz dört. Aha yemekleri var. Ama otuz yediden satıyorlar. Yok. Normal etleri varmış yetmiş altı tane. Ben bunları alsam iki yüz yetmiş mi vereceğiz? yetmiş tanesi için. yetmiş tane değil de bir otuz tane alabiliriz ya bunlardan. Ibex. Ibex meat. Bundan da bir otuz tane de alsak. Tamam. Mega slot eti. Bunu biz satabiliyormuşuz ama onu satmayacağız. Chem fuel. Bu ne işe yaradığını tam bilmiyoruz. O yüzden dursun şimdilik. Ee, komponent alabilirmişiz. beş tane alsak mı? Hmm, bilemiyorum. Kumaşımız bayağı bir var ya. Ya ölümüne var kumaşımız ha. Bak şu, şunlar bayağı bir satılıyor abi. Mesela şuradan ben şimdi üç yüz tanesini satsam bunun. Tamam mı? Aa, niye satamıyoruz? Ha, eksi üç yüz. Tamam. Tamam, eksi üç yüz tane satsam ben hala bayağı bir kalıyor. iki yüz elli tanesini satsak. Dur bakalım. Eksi iki yüz. Hmm. Şunu sil. iki yaz. Tamam. iki yüz yirmi dört para hala geliyor bize oradan. Ee, alpaka leather. Bunları da sat abi. Tamam mı? üç yüz küsür de oradan. Ee, geyik derisi. Emu. Emu leather. Bunu da gönder. Ne bu? Ayı derisi. Bunu da gönder. Tamam. Bin küsür para geliyor abi. Bin küsür paraya şunları hepsini alırız kendimize. Aynen. Bayağı hepsini alırız onların. Çikolata. Çikolatanın tadı çok iyi. Pekala. Bir beş tane alalım bakalım çikolata. Ee, başka diğer derilerden. Hairlidir. Bunu sat. Mega slot derisi iki yüz tane. Bunu sat. Bay bayağı para kaldıracağız ha. Ostrich, pig. Bunu sat bin üç yüz abi. Fare derisi, redskins. Abi derilerden ne biçim para kaldırıyoruz şu an? Aa, paralarının alabileceklerini... Aha ilaç. Al abi al. Tüm ilaçları al adamlardaki. Şu yayoyu falan adamlara iteleyelim. Ha, iteleyemiyoruz. Tüh. Tüh. İteleyemiyoruz. Ama aslında iteleyebiliriz. Dur bak. Aa, odun.
Dur. iki yüz doksan tane de odun aldık adamlardan. Odunumuz yok. Sonra sıkıntı yaşamayalım. Altını alsak. Oo yok. Altını salla. Tahta masa uzun kötü. O da kalsın abi. Ee, giysiler. Ha, bunlar bizdekiler. Pekala. Başka ne derisi iteleyebiliriz adamlara acaba? Buffalo lider. Tamam, bunu da itele. bin iki yüz hala para alıyoruz. Ee, Netramin. Bu neymiş? Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Vallahi tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ellemeyeceğim. Bir tane de köpek mi alsak kendimize be? Erkek. Ha? Malzeme falan taşımaya yardım eder belki. Ama yok be. Sonra sıkıntı oluyor değil mi? Dur bakalım. Hindi. İki tane, bir tane hindi alalım. Hindi beslersek şey yapabilir. Aynen dur. Bir tane de hindi aldım abi. İyi alışveriş yaptık. Vallahi. Vallahi sağlam alışveriş yaptık. Hı, yedi yüz tane de oradan alacağız. Mermer. Şu an son şeyleri kontrol ediyorum. Bir şeyleri unuttum mu acaba diye ama dostlar sanırım başka da bir şey unutmadık ya biz. Kabul et usta. Kabul et. Heh, onu ye bakalım orada. Ee, Ayme. Ha, sen bir şey taşıyamıyorsun. Süper. Ayme gitsin onları inşa etsin. Şimdi şuradan ilk olarak etleri bir taşı bakalım. Etleri taşısın. Sen dinlenmeleriniz fullenince abi şunları size basit yemek pişiriliyor. Hayır abi sen bunu taşıyacaksın. Evde ne? Onu bir götür abi kapibara meatleri. Patates ekiliyor. Hayır abi. Patatesi ekme. Gel sen şunu da taşı içeriye. Güzel. Vallahi efsane. Kaydet abi oyunu. Oğlum. Ya inanamıyorum. İlk kez bu kadar şey oldu. Yani resmen resmen ilk kez bu kadar şey oldu ya. Make progress. Training. İtaat. Hah. Tamam. Sen onu götür. Sen taşıyor musun? Taşı bakayım. Hah. Komaro. Komaro. Komaro gel yavrum. Dur. Şu silver'ı, gümüşü taşı. Gılma ne yaptın? İlaçları taşıyorsun. Sen Ibex meat taşıyorsun. Ha, yürüyüş yapıyor. Şunları taşı. Bak şu elektrik yolunun artık acilen, çok acilen yapılması gerekiyor. Kız git şunlara malzeme taşı bakayım.
Şimdi bizim Animal Area dediğimiz bölüm nereye kadar? Bir bakalım. Animal Area. Ha, evin içerisine izin vermişiz sadece. Pekala. Ee, şuraları da şöyle bir açalım biz. Şöyle. Aç abi şuraları falan. Şöyle şu kısmı da açıyorum hadi sizlere. Şöyle rahat rahat dışarıda falan da dolanabilsin hayvanlar. Tamam, şimdi seni de unrestrict değil animal area. Tamamdır. Ee, başka başka başka. Kapibara meat taşıyorsun. Amy yavrum. Niye yapmadın orayı? Erda niye mi yaptırsak? Bu niye yapmıyor ya oraları bunlar? Şu an güç akıyor mu oradan? Hayır, akmıyor tabii ki de. Şey yok ki. Aynı şey zaten burada var. Ha, şunu yapmanız gerekiyor. Güç yolu. Heh. Sanırım şimdi oldu. Bakalım. Aynen, elektrik oradan geliyor. Ha. Elektrik oradan geliyor da. Burası yok. Burası hak getire abi. Yani sadece buraya kadar geliyor. Ben bunu buradan böyle taşısam. Klima. Patatesi aşılıyor mu? Ne? Ha yok, ekiyor. Tamam. Ee, Komaro sen iyi yemek pişiriyorsun abi. Ee, tamam, şunları tekrar al. Patatesi ekiyor. Şunları al. Ee, sen onu taşıyorsun. Marinacım Fanmelio. Sen de şunları taşı bakayım. Onları hemen bir içeriye götürsünler de. Sonra gerisini hallederiz. Aslında dur, sen onu sonra taşı. Sen şurayı yap abi. Ye bakayım yemeğine. Ay, Novelis Wake Up ile alem yapıyor. Bence yapamıyorsun. Bence yapamıyorsun yavrum. Öyle bir dünya yok. Andy Pıra yemeğini götürüyor. Götür bakayım. Hii, Donner. Donner, Allah seni ne yapmasın Donner. Ah. Tamam. Daha fazla oraya girmeyin. Tamam da hayvan ne yiyecek ki bu sefer ya? Vallahi hayvana yiyecek bir şey kalmıyor o zaman da. Bunların hepsini öyle tek tek yapacağınıza şuradan hayrına bir şeyi götürseniz de hani adam akıllı çalışabilseniz sonrasında daha iyi olmaz mı?
Yağmur yağıyor. Bu bölüm bayağı iyi gitti yalnız. Ne dersiniz? Ya bayağı bayağı iyi. Hı. Şimdi dur bakayım. Şuraları da inşa et abi. Şurayı da inşa et hemen. Buraya niye hala elektrik akmıyor? Burası bağlı değil mi buna? Niye burada bağlantı yok? İlla böyle mi yapmam gerekiyor ki? Yo, alakası yok. Allah Allah. Dur taşısın hele bakalım, bir görelim ne oluyor. Ee, Komaro. Komaro yavrum, acilen sen şunları al. Sen bunları al. Sevgili Glima, sen de şunları al abi. Heh, çalışıyor sonunda. Oh be. Ticaret karavanı ayrılıyor. Tamam, sıkıntı yok. Ayrılsınlar abi. Bayağı bir gümüşümüz de oldu. Niye bu kadar gümüş istiyorum ben? Çünkü buraya gümüşten şey yaptıracağım. Zımbırtıları yaptıracağım. Sen içeride dolanıyorsun. Dolan bakalım. Bunlar burada. Ee, güç artık akıyor mu? Yok. Haybin kunduz mu? Aha, bir sürü kunduz. Yes. Yes. Kaydet. Hatta iki tane kaydet. Bir sürü kunduz geliyor şu an alana. Hem de yanımıza. Ay ay ay, süper. Hepsini avlayın. Hepsini avlayın. Hepsinin avlanmasını, yok edilmesini istiyorum. <laughs> Ete doyacağız. Ete doyacağız. Bir daha çoluğum çocuğum aç kalmayacak. Aa, güzel. Güzel. Ha, şuraya çatı yapsınlar. Çıldırmış hayvan mı? Ne çabuk lan. Dur çocuk dur. Vur şunu. Eriden iyi vuracak. Çık. Çık oradan çık. Niye vuracak? Vurdu salak. Salak vurdu, Eriden niye vurdu? Ee, abla. Hı. Tamam. Götür onu. Ondan sonra ne yapıyorsan yap. Hah, Aymi de kendisine geldi. Güzel. Glima. İyi yemek pişiriyorsun da yavrum şunları artık bir taşıyın ne olur. Haydi.
Şimdi sağlık malzememiz de oldu. Baksana bu, bunların hepsi mahvolur abi burada. Komaro yavrum uykunuzu bölüyorum ama cidden yani bunların götürülmesi gerekiyor. Sonra aç kalıyoruz. Şimdi hiç iki şey yapacağınız diye onu yapamam. Tamam, onu bırak abi oralara. Şuraları da toparla. Ha? Tamam, git yat yatağına sonra. Komaro dur. Git şunu tedavi et abi. Ne kadar olmuş bu arada? yirmi dakika abanın. Evet dostlar, bölümü bugünlük burada sonlandırıyorum. Her şey neşeli, mutlu, cennet gibi bir bölüm idi. Oh, vallahi çok güzeldi lan. Çok hoşuma gitti. Keşke hep böyle olsa. Şuna bak, bir sürü güzel şeyler var. Amanın. Hadi kendinize iyi bakın. Videoya destek olmak adına videoyu bir, bir iki saniyenizi ayırıp beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın. O kadar. Bay bay. Güle güle.